Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yepyeni bir oyunla karşınızdayız. İsmi Zemin Lava. Arkadaşlarımla oynuyorum bugün. Hadi başlayalım. Oyun başlamış, başlamış biz yokken. Niye geziyorsunuz?
Geziyoruz işte.
Şurada parkur var. Ben buraya gireceğim.
Dur yapmayı deneyeyim. Gel birlikte gidelim.
Tamam.
8 saniye varmış.
Ahmet öldüm.
Öldün. Bekleyeyim mi? Aa, bölüm başlıyor.
Haritayı seçelim.
Ne?
Bence şey Aleyve'dir nedir onu seçin. Ha bu. Basın.
Hop çıktım. Ay. Ay.
Nereden çıkan? Burada burada.
Neredesiniz? Aa!
Ben binanın üstüne çıkıyorum.
Olamaz. Öleceğim. Hayır, hayır. Hayır, hayır.
Hayır elması alamadım ya.
Hayır, yardım edin.
Ahmet ne yapıyorsun?
Bakacağım. Aa, aa, aa. Çıktım. Hayır. Aa.
Ahmet yanlış yol.
Öldüm.
Ahmet bizi kamerayla çek oradan. Bak burayı zıplıyoruz.
Tamam. Gördüm. Biri düştü.
Hassiktir.
Yakup düştün. O kimdi düştü?
Herkes atlıyor.
<coughs> Siz zıpladınız diye başkaları da zıplıyor. Ay. Ay Yakup. Yakup.
3 saniye, 2 saniye, 1 saniye.
Ne oluyor? Yakup. Aa! Aa bu ne?
Pas.
Ay çabuk çıkın çıkın. Aa yanlış yol.
İlk ben çıktım.
Çıkıyorum.
Yakup. Dur Yakup dur.
Geldim. Geldim. Aa sallanıyor. Ay.
Ahmet.
Ay. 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 Aa.
Tunun.
Ay. Aa.
Ahmet ortalarda durun ortalarda. Oralar tehlikeli.
Ay.
Yakup gelsene.
Ay.
Ahmet bekle ben buradayım.
Aa sallanıyorum. <laughs> Ya ben de çok komik gözüküyorsun.
Ben sallanmıyorum. Sen de benden.
İkimiz de o
Oha.
Aa, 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 aa.
Nasıl?
Ay, ay, ay.
Nasıl?
Ay öldüm.
Çıktım, çıktım, çıktım. Kazandım.
Ben öldüm. Yakup kazanmış.
Kazandım. Kazandım. 4 kişinin arasında bir kişi.
Nasıl?
Yakup kazanmış.
Ya soru ne? Soru diyorum ne? Ben kazandım, baktım beni öldü saydı.
Yok Yahya, ben gördüm sen ölmüştün.
Öldü.
Bu ne lan? Bunu nasıl yapacağız? Ha, gördüm.
Çok
Yakup nereye gidiyorsun?
parkur yaparak ağaçların üstüne çıkacağız.
Ben de çıkmaya çalışıyorum. Çıktım ben bir tane ağaca, buradan diğer ağaca zıplayabildim. Burada kaldım.
Ben de burada kaldım.
Buradan diğer ağaca zıpladım. Burada kaldım. Eşitmiş.
Ahmet orada.
Ben sizi göremiyorum.
Hayır, öldüm ya.
Dur şuradan çıkabilirim aslında.
Ahmet katıldı.
Ay.
Dur Ahmet bakayım neredesin?
Aa!
Ahmet hani?
Aa! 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 Ay! Ay! Ay!
Ahmet gördüm. Diğer ağaca git, orada elmas var.
Bir şey olmaz. Gidemem. Ay, kazandım.
İki kişi içinden tek Ahmet kazandı. Üç kişi içinden bizim gruptan.
Siz nerede öldünüz?
Ya ben dedim yüzmeye çalışayım, yüzmedi benimki. Obi, obi, obi.
Obi, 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 obi.
Evet.
Matrix ya da. Matrix de güzel.
Bu ne ya?
Ya üf, en sıkıcısı geldi. Bu ne? 3 zaman diyor. Biri ona bassın. 3 tane zaman şeyi bulacağız herhalde. Ah.
Ben çıktım.
Ya bassınlar.
Yahya. Yahya üstümden çık.
Ben çıkamıyorum.
Üstümden çık Yahya. Ya da birimiz birimizin üstünden çıkacak.
Olma, dur bir dur, dur bir dur, dur.
Birimiz birimizin üstünden çıkacak.
Birleşin.
Ya 3 kişi basmıyor.
Hadi çık. Yahya çıktın.
Olmuyor, kurtarmıyor.
Yapacağız.
Bir kişi daha oraya gitsin.
Durun. Arkada bir şey yokmuş.
Çocuklar çıktı. Çocuk çıktı, oha.
Zıplayın zıplayın. Hayır.
Basın.
Hayır. Hayır. Hayır.
Öldük, öldük. 21 saniyede ölmezsek yok.
Öldüm. Öldüm.
Bir tane çocuk tek çıkabildi.
Ben gidip parkur yapacağım.
Ben de.
Ben de. Süre dolacak ama. Ben bir shop'a bakayım.
Doğana kadar biraz yapalım.
Şopa gidiyorum ben.
Ay.
Shop'ta ben 168 puanım var.
Hadi ben çıkmam gerek.
Niye?
Oyundan da. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bu güzelle benziyor.
Bu ne? Evet. Ne yapacağız? Anlamadım.
Ben anladım. Ama çıkamıyorum.
<laughs> Dur şu ağacın.
Çözdüm çözdüm.
Nasıl çözdün? Aa, gördüm.
Abo öldük. Öleceğim.
Hayır.
Bas. Buradan nereye? Uf, çok imkansıza yakın bir şey.
Hayır, hayır. Hayır, öldüm.
Hayır.
Öldüm.
Öldüm.
Ben de.
Gidin parkuru yapayım. Acaba o parkurdan para veriyor mu?
Ben tam parkuru bitiriyordum, bir baktım ışınlandım.
15 saniye kalmış.
Evet. Ay, düştüm.
Ben nasıl düştüm ya? Anlamadım. Süre doldu. Tek bir kişi survivor.
Sadece bir kişi kazanmış. Aa.
Kesin o da hile açmıştır.
Shop'a geldim. <coughs>
Ben... Obi, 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 obi.
Obi.
Herkes golf sahasını seçiyor. Ha obi.
Obi geldi.
Bu imkansız ama.
Yaparız. Çok kişi var.
İteliyor Ahmet, arkamdasın.
Ay! Ya beni düşürdün.
Bu kız. Ya bu çocuk düşürdü beni ya.
Neyse. Ay. Ay.
Hayır.
Olamaz.
Çıkın.
Çık. Çık.
Git çocuk. Gitsene çocuk.
Yıkılacak. Hayır. Çocuk çık. Aa.
Çocuk çık. Çıksana ya.
Oy.
Çıkmıyor ya. Çıkmıyor ya.
Az kalsın düşüyordum.
Çıkmıyor ya.
Düştüm.
Diyorum çık, çıkmıyor ya.
Oy. Yahya dikkat et, lazerler çok can indiriyor.
Ben öldüm öldüm. Tek sen şu an varsın.
Şeyi aldım. Elması aldım.
Ben hiç elmas alamadım. Ben hiç elmas alamadım.
Ben sadece bir tane aldım.
Pro tek.
Ben burada kaldım ama.
Çark var herhalde. Yokmuş.
Benim çarkıma bir dakika kalmış. Bu çok kolay ya.
Şuradan çıkalım. Nereden çıkacağız?
Benim karakterim gitmiyor. Benim karakterim gitmiyor. Hop.
Lav geliyor. Lav geliyor. Çabuk.
Ölme şey var. Elması başkaları aldı ya. Alamadım.
Gitti elmas.
Altınlar topluyorum.
Başka altın yok mu?
Yok.
Atlayayım mı?
Çocuk beni düşürdü.
<laughs> Ya ya. Woo! Aa! Ben bilerek atladım.
Çocuk beni düşürdü ya.
Ben de bilerek atladım.
<laughs> Bakayım çarka kaç kalmış? 21 saniye. <coughs> Yakup VIP'dir ha. Bu oyunda.
Gerçek.
Hı hı.
İstediği her şeyi alabiliyor mu?
Hı hı. Tüm şey onundur.
Oyun.
Tüm şey hediyeler onda var.
Gerçek.
Hı hı.
Aa, ortadaki.
Parkur. Ortadaki
Ortadaki. Çok güzel gözüküyor.
köprüyü seçtiler.
Üf ya. Bu köprü de sallanıyor ama.
Zor yani. Elmas varsa kaparım.
Hayır benim.
İnşallah. Ama yok. Elmas yok ya.
Yok.
Benim şansıma bak. Hep bir seferlik giden benim, elmas yok.
Yahya sen kenarda durunca çok komik sallanıyorsun.
Sen de. Sen şu an sallanıyorsun.
Ben kendimi sallanıyor görmüyorum ama sen de şu an sallanıyorsun.
Ben de kendimi sallanıyor görmüyorum şu an.
Çok değişik.
Ben çark çeviriyorum şu an.
<laughs> Biraz burayı sallayalım.
Ne geldi? Bu geldi.
O ne?
Bu ne lan?
O ne?
Bilmem.
Nereden aldın? Ha, spin. Döndürdüm.
Blob diyor. Hii.
Bana değişik bir şey geldi.
Ya, öldüm ya.
Aa, ben neredeyim? Yahya bana çok değişik bir şey geldi. Meteor yağdırabiliyorum.
Ne geldi?
Bak. İzle.
Geldi bakayım.
Dur. Ama sadece bir tane. Nasıl yapılıyor? Şöyle. Ay. Şu an yağdıramıyorum.
Bu easy. Neden?
Herhalde ara sıra geliyor.
Aa, dur yanlış çıktım.
Ben de çık yanlış.
Çıkın artık.
Lav geliyor.
Çıkın. Yanlış çıkıyorum hep. Lan. Aba.
Ben kurtuldum.
Gitsene aşağı. Yukarıda mısın? Gidin.
Evet.
Abi mavili çocuk gitmiyor ki.
Sıkışmış. Heh.
Ha geldim.
Onu düşürdüm. Bak yağdıracağım şimdi. Sana. Geldi mi? Aa. Yahya kaldım böyle. Ay. Hayır.
Bilmiyordum ki bunun olduğunu. Düşün başkasına deneyeceğim.
Aa.
Oyun tam şeyde parkı o Snapchat.
Snapchat.
Snapchat'tir nedir?
Snapchat. <laughs>
Altın benim olacak.
Aa başlamış. Benim. Ya çıkın ya. Çıkmama izin vermiyorlar. Çık çık. Uy. Görünmez duvarlar.
Oha tek attı ya. Öldüm.
Ateş atıyor sanki bir şey. Aa elması gördüm. Kız düş. Hayır. Hayır. Ay. Öldüm.
Ahmet öleceksin. Dur bekle bir şey üzerine deneyeceğim bunu. Bucuğu. Attım.
<laughs>
Bunun üstünde. Her haritadan sonra yapabiliyorum. Bir harita geçmek zorunda. Ahmet senden neden bundan yok? Bak arkama.
Neden?
Bak arkamdan ne çıkıyor. Bak arkamdan ne çıkıyor.
Ben çünkü önceden onu almamıştım.
Hiç kimse kazanamadı.
Ateş! Ay tam bir kişi ateş ediyor.
Labirent.
Zombi mi?
Labirent.
He.
Ben diğer taraftan gidiyorum.
Herkes beni takip ediyor.
Buldum. Buldum. Ben buldum.
Nasıl?
İşte. Buldum çıkışı yani. Ben işteyim.
Lav! Ay! Ay lav olduğunu bilmiyordum. Öldüm.
Oha elmas. Ama yetişemem.
Dur şu kızı atayım. Atamadım ya.
Seni gördüm.
Nerede ha? Nereden gördün?
Oradasın.
Gözükmüyorsun sen bende.
Yahya, ben öldüm.
Ben düştüm. Tek Survivor'da kalan da bendim ya.
Gel videoyu kapatalım artık.
Neden?
Zaman bitti.
Tamam. Hadi çabuk.
Arkadaşlar, bugünkü videomuz da bitti. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Like at.
Like atmayı da unutmayın. Bay bay.